Azerbaycan ordusu Akıncı TİHA'yı savaşa hazırladı. İki ülke arasında gerginlik. Türk askeri bölgeye intikal etti. Yunan ordusu hayırsever silahlı vatandaş modeline geçiyor. Meryem Ana'dan bakın ne istediler. İngiliz dergisi Türkler KAAN'I nasıl yaptı sorusuna cevap arıyor. Putin'den Batı'ya net mesaj. Bizim de sizi vurabilecek silahlarımız var. Beyaz Saray'dan son dakika Gazze açıklaması. Arkadaşlar selamünaleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Azerbaycan ordusu Türk yapımı Bayraktar Akıncı taarruzi insansız hava araçlarıyla tatbikat gerçekleştirdi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, tatbikatta önceden onaylanan yıllık tatbikat planına göre insansız hava araçlarının savaşa hazır duruma getirildiği belirtildi. Tatbikatta ordu envanterine yeni alınan Bayraktar Akıncı TİHA'larla hava keşif, temsili düşmana ait yüzey hedeflerinin koordinatlarının belirlenmesi ve diğer görevlerin icra edildiği aktarıldı. Savaş hazırlığını üst seviyede tutmak ve İHA personelinin kişisel becerilerinin daha da geliştirilmesi amacıyla gerçekleştirilen tatbikatta verilen tüm görevlerin yüksek profesyonellikle yerine getirildiği vurgulandı. Bakanlığın paylaştığı görüntülerde Akıncı TİHA'ların görevlilerce kontrol edilmesi, yakıt ikmalinin yapılması, hangardan çıkarılması, piste getirilmesi ve havalanması yer aldı. Öte yandan Ermenistan yedek askerlerini orduya çağırdı. 1 Nisan 28 Haziran 2024 tarihleri arasında Ermenistan'da 1. ve 2. sınıf yedek askerler, asteğmenler ve subaylara yönelik eğitim tatbikatları düzenlenecek. Edinilen bilgiye göre eğitime 4799 kişi katılacak. Her kişi 25 takvim gününü aşamayacak bir süre boyunca eğitime katılacak. İki ülke arasında gerginlik. Türk askeri bölgeye intikal etti. NATO'nun Kosova'daki barış gücü tarafından yapılan yazılı açıklamada NATO'nun talebi üzerine görevlendirilen Türk Birliği'nin Kosova'ya ulaştığı bildirildi. Türk Birliği'nin bölgede daha önce konuşlandırılan İtalyan Birliği'nin yerini alacağı ifade edildi. Açıklamada Türk Birliği'nin konuşlandırılması, KFOR'un Kosova'da yaşayan tüm toplulukların yararına güvenli, emniyetli bir ortam ve hareket özgürlüğünün her zaman tarafsız olarak sağlanmasına devam etme yönündeki kararlılığını yansıtmaktadır ifadeleri kullanıldı. Türk Silahlı Kuvvetleri, NATO'nun Kosova'daki barış gücünün komutasını 10 Ekim 2023 tarihinde İtalya'dan devralmıştı. Asker sayısına ve yetişmiş eğitimli insan gücüne bakmadan her gün medyasıyla, emekli generalleriyle Türkiye'ye saldıran Yunanistan, asker açığını ve sayısını artırmak için çözümler arıyor. Bu bağlamda Yunanistan Savunma Bakanı Nikos Dendias, Yunanistan Silahlı Kuvvetleri'nin 2030 yılı hedefi çerçevesinde Yunan ordusunda Finlandiya modelinin uygulanması için Finlandiya'ya resmi bir ziyaret gerçekleştirdi. Finlandiya'dan Türkiye'ye göndermede bulunmayı da ihmal etmeyen Dendias, Yunanistan'la Finlandiya'nın pek çok benzerliği var. Bunlar orta ölçekli ülkelerdir. Ancak her ikisi de revizyonist temelleri olan büyük komşuların yanında yer almaktadır ifadesini kullandı.
Yunan basını, "Hayırsever silahlı vatandaş modeli Yunanistan'a geliyor" başlıklı haberinde Finlandiya'nın askerlik sistemi ve ordudaki işleyiş modelinin Yunan Savunma Bakanlığı'nca benimsendiğini bildirdi. Habere göre Yunanistan Savunma Bakanı Nikos Dendias, Finlandiya'ya giderek Finlandiyalı mevkidaşından ülke ordusunun işleyişi hakkında bilgi aldı. Apoevmatini'de yer alan habere göre Finlandiya, Yunanistan'ın yarısı kadar nüfusa sahip olmasına rağmen her yıl silah kullanımı ve askeri konularda eğitilen güçlü bir milis gücüne sahip. Ordusu mevcut tüm sivil yedeklerle kuşatılmış profesyonel askerlerden oluşan bir iskeletten oluşuyor. Yunanistan'ın planı, Yunan ordusuna operasyonel olarak daha fazla katkıda bulunabilecek yedekleri, yeni sivilleri eğiterek Yunanistan'daki zorunlu askerlik modelinde değiştirmektir. Dendias, yaptığı ziyaret kapsamında özellikle bir Fin askeri birliğindeki yedek askerlerin eğitimine katıldı. Finlandiya ordusunun yedek askerlerinin eğitimini izlerken çok etkilendiğini söyleyen Dendias, çok kısa bir süre içinde gençlerin savaşabilen ve kendilerini savunabilen askerlere dönüştürülmesinden ve büyük, kapsamlı bir mühimmat kullanımı ve ormanlarda ve gerçek savaş koşullarında kapsamlı eğitim etkileyici dedi. Öte yandan Rum ordusu subayları ve askerleri Meryem Ana'nın kutsal kemeri önünde eğilerek adanın Türklerden kurtarılmasını istedi. Haberi yapan Ortodoks Haber Ajansı'nın bildirdiğine göre askeri birlikte dua ayini düzenlenirken generaller yaptıkları konuşmalarda kutsal kemerin gelişiyle elde ettikleri büyük nimetlere atıfta bulundular. Hatta sözde Türk işgalinin 50. yıl dönümü nedeniyle kutsal kemerin adaya gelişinin Kıbrıs için önemli bir an olduğunu vurgulayarak Meryem Ana'nın adanın özgürlüğüne kavuşmasına yardımcı olması dileğinde bulundular. Tamasos Piskoposu, kutsal emanetin askeri kamplardaki varlığının önemine ve askerlerin kutsal kemerden alacakları büyük güce değindi. Milli Muharip Uçağı KAAN'ın 21 Şubat'ta başarıyla gerçekleştirdiği ilk uçuşun ardından dünya basınında Türkiye'nin savunma sanayisindeki atılımlara olan ilgi ve övgü devam ediyor. İngiliz havacılık dergisi Hachette, KAAN'ı mercek altına aldı. ABD'nin 5. nesil savaş uçağı alanında bugüne kadar Çin ve Rusya ile mücadele ettiği, şimdi ise sürece Türkiye'nin de dahil olduğu belirtilen analizde, peki Türkiye nasıl oluyor da 5. nesil avcı uçağının prototipini geliştiriyor ve uçuruyor sorusu soruldu. Analizde Türkiye'nin yüksek teknolojiye sahip savaş uçakları, uzaktan kumandalı ve otonom sistemler, silahlarla gerekli sensör ve sistemleri geliştirip entegre edebilen ve bunları entegre bir sisteme entegre edebilen bir milli havacılık sanayisi geliştirmek için onlarca yıldır süren bir arayışta olduğu ifade edildi. Türkiye'nin Rusya ile S-400 anlaşmasından sonra F-35 programından çıkarıldığını yazan dergi, bunun KAAN'ın gelişimini teşvik ettiğini belirtti. Dergi, KAAN'ı ABD'nin şu ana kadar kimseye satmadığı ve ordunun en güçlüsü olarak bilinen F-22 ile kıyasladı.
Kaan'ın teknik özelliklerine yer veren Haşkit, F-22'nin Kaan'dan daha güçlü bir itiş gücüne sahip olduğunu ancak tasarımsal açıdan süpersonik uçuştaki itme gücü sebebiyle Kaan'ın bu alanda F-22'yi yakaladığı belirtildi. Havadaki ani manevralarda ise F-22'nin Kaan'a göre çok küçük bir avantaja sahip olduğunu yazan dergi, F-22'nin Kaan'dan daha güçlü bir motora sahip olduğunu ancak Türklerin yerli motor konusunda ABD'ye bağımlı olmamak için çalışmalara devam ettiğini kaydetti. İlginç olan ABD kaynaklı yazıların hemen tamamının Kaan'ı F-22 ile karşılaştırması. En azından Kaan'ın özelliklerinin onu nereye yerleştirmek gerekeceğinin farkında olmaları ve konulara buradan girmeleri. Bu Türkiye'deki bazılarına ışık tutmalı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, ulusa sesleniş konuşmasında batılı ülkelere nükleer savaş uyarısında bulundu. Ukrayna'ya asker yollamaları halinde ortaya gerçek bir nükleer savaş riski oluşacağını söyleyen Putin, Moskova'nın batıdaki hedefleri vurma kapasitesine sahip silahları olduğunu hatırlattı. Putin, "Bizim de size zarar verebilecek silahlarımız var" diyerek Batı'ya net bir mesaj gönderdi. Batılı ülkelerin kendilerini üstün gördüklerini ifade eden Putin, Rus düşmanlığı insanları körleştiriyor ve muhakeme yeteneklerini ellerinden alıyor dedi. Rusya'ya saldıran herhangi bir ülkenin akıbetinin Rusya'nın karşılaşabileceği her şeyden çok daha trajik olacağını vurgulayan Putin, Batı ülkeleri kendi topraklarındaki hedefleri vurabilecek silahlarımızın da olduğunun farkına varmalı. Tüm bunlar nükleer silahların kullanıldığı bir çatışmayı ve medeniyetin yıkımı tehlikesini ortaya çıkarıyor. Bunu anlamıyorlar mı ifadelerini kullandı. NATO güçlerinin Rus topraklarını vurmaya hazırlandığını iddia eden Putin'in bir hayli öfkeli olduğu görüldü. Nazi Almanyası lideri Adolf Hitler ve Fransa İmparatoru Napolyon Bonaparte'ın başarısız Rusya'yı işgal girişimlerini hatırlattı. Ancak bugün sonuçlar açık ara daha fazla trajik olacak diyen Putin, savaşı çizgi film sanıyorlar ifadesini kullandı. Putin, Rusya'nın batıya saldırmak istediği yönündeki iddiaları ise saçmalık olarak nitelendirdi. İsrail'in Filistin ve Gazze şeridindeki katliam saldırıları 7 Ekim'den bu yana hız kesmeden devam ederken ABD'den yeni bir Gazze açıklaması geldi. Gazze'deki Filistin Sağlık Bakanlığı, İsrail'in Gazze kentinin güneyinde Reşit Caddesi'ndeki Nablusi kavşağında insani yardım bekleyenlere yönelik saldırısında 104 kişinin öldüğünü, 760 kişinin yaralandığını açıklamıştı. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi Sözcüsü John Kirby, Gazze'de insani yardım beklerken İsrail askerlerince öldürülen sivillerle ilgili sorusuna yazılı yanıt verdi. Beyaz Saray, yardım bekleyen Gazze'lilerin İsrail tarafından vurulmasının ciddi bir olay olduğunu ve saldırının detaylarına bakacaklarını açıkladı. Açıklamada, bu ciddi bir olay ve biz bunun detaylarına bakacağız. Masum hayatların kaybından dolayı yas tutuyoruz ve masum Filistinlilerin sadece kendi ailelerini doyurmaya çalıştığı Gazze'deki acil insani durumun farkındayız. Bu durum potansiyel bir geçici ateşkes de dahil Gazze'ye insani yardım akışının sağlanması ve genişletilmesinin önemini bir kez daha ortaya koyuyor denildi. Öte yandan BM Gıda Hakkı Özel Raportörü Michael Fakhri, İsrail'in Filistinlileri kasıtlı olarak açlığa zorladığını ve işlediği bu suçtan sorumlu tutulması gerektiğini belirtti. The Guardian'a konuşan Fakhri, İsrail'in gıda kaynaklarına zarar vermesi ve Filistin'e gönderilmeye çalışılan yardımları kısıtlamasından dolayı yaklaşık 2,2 milyon Filistinlinin açlıkla mücadele ettiğini bildirdi. Gazze'ye insani yardım için gönderilen tırların engellenmesinin, kasıtlı şekilde balıkçı teknelerini, seraları ve meyve bahçelerini yok etmenin açıklanabilir bir nedeni olmadığını belirten Fakri, bu kasıtlı davranışların savaş suçu olduğunu ifade etti. Fakri, bir BM insan hakları uzmanı olarak bunun bir soykırım durumu olduğu ve devlet başkanından vatandaşlara kadar tüm İsrail'in tamamen suçlu olmasının yanı sıra işlediği suçlardan sorumlu tutulması gerektiğini düşünüyorum değerlendirmesinde bulundu. Filistin halkının kasten aç bırakılmasının Filistinli çocukların gelişimini yavaşlatacağını işaret eden Fakri, bu durumun Filistin nüfusu üzerinde hem fiziksel hem gelişimsel hem de ahlaken uzun süreli etkileri olacağını belirtti. Fakri, asılsız iddialara dayanarak Filistin'e yapılan finansmanın neredeyse anında kesilmesinin sadece Filistin'de değil tüm dünyadaki Filistinlilerin toplu olarak cezalandırılmasından başka bir amacı olamaz. Bu desteği geri çeken ülkeler Filistinlilerin açlıktan ölmesine suç ortaklığı yapıyor ifadesini kullandı. İsrail'in Filistin'deki sivil altyapıya, gıda sistemlerine, insani yardım sağlayan yetkililere zarar vermesinin bir nedeni olamayacağını vurgulayan Fakri, İsrail'in kasıtlı olarak insanları gıdadan mahrum bırakması savaş suçudur, dedi. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.